Drop that fucking ass.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kuzin Gamers kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Case Simulator, C S G O Case Simulator oynuyoruz. Kasa açacağız. E, kasamız Chroma iki. Bunda gördüğünüz gibi zaten burada olanlar var. Zaten en önemlisi bu. Bunu açarsak çok güzel şeyler olacak ama açamayız <laughs> galiba. Neyse, hemen Chroma ikimizi açalım. Bıçak çıkarsa ağlarım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Dolara bak bak. sıfır nokta sıfır sekiz. Bravo. Bravo. Bakalım ne gelecek. Arkadaşlar on kasa açmayı düşünüyorum. Bu ikinci kasamız. on kasada ee, bir tane bıçak çıkar herhalde. Bakalım. Şu an üçüncü kasamızı açıyoruz. Dragon Lore da yok. Çıkma olasılığı da yok demektir. Mac yedi. sıfır nokta yirmi yedi yani yirmi yedi sent. Böyle bir gerizekalılık olabilir mi? Arkadaşlar bu zaten size belirttiğim gibi bu bir simülatör. Yani bir C S G O hesabına bağlı değil. Zaten öyle olmuş olsa para dayandıramayız. Dördüncü kasamız galiba, saymadım. beş tane Chroma iki açacağım arkadaşlar. Geri kalan beş tane de farklı kasa açmayı düşünüyorum. Git ya git. Böyle şey mi olur? Bak bıçak geçmiyor bile. Bırak gelmeyi. Geçmiyor bile. Yok arkadaş. Sitenin linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan siz de oynayabilirsiniz. Ee, kasamızı değiştirelim. beş tane Chroma iki açtık. Ee, ne açsak ya? Ne açalım? Gamma açalım. beş tane de. Hadi arkadaş. Evet, burada gördüğünüz gibi içinde olanlar var. Hemen açalım.
Yok arkadaş. Bir tane güzel geçmiyor. Bir tane. Hep mavi, mor. O tarz. otuz sekiz cent. Geç. Buradan da arkadaşlar ayarları var. Ee, otomatik spin, yani otomatik açma. Onu açmıyoruz. Bir de şöyle var. Şeylerini, değerlerini gösteriyor. Bunun ikisini de ben kapalı tutuyorum. Diğeri de zaten ses. Yani güzel bir şey yok ki. Ne? yirmi dört cent. Geç. Ice Cup. Haydi haydi haydi. Nova. Geç. Geç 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 geç. on altı cent. Geç. Bir tane güzel bak, bir tane güzel gelsin ya. on kasa bir bıçak. Çok güzel olurdu aslında. Kaç tane açtım ya? Saymadım. Neyse bir tane daha açalım. Geç. Yok arkadaş. bir dolar. Evet, rekor. Rekor değer. Şimdi bir tane de farklı kasa açalım. Wildfire açalım bir tane. Ne var bunda da yine? Bıçak var. Evet. Yani o bıçak da bize gelmeyeceğine göre pek bir sıkıntı olmayacaktır. Geç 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 geç. on dört cent. Hadi son kasamız arkadaşlar. Bıçak bıçak bıçak. Yok ne bıçağı ne bıçağı. Mavi geliyor sürekli. Ha, şundan. on beş cent. Bravo. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ee, dediğim gibi sitenin linki açıklama linkin açıklamalar kısmında var. Oradan siz de oynayabilirsiniz. Bu bölümlük bu kadar. Görüşmek üzere.